Demir Grup Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay'la birlikteyiz. Hocam geçmiş olsun öncelikle. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugün e, kazandığınız, kaçırdığınız bir penaltı var. Dönüşünde penaltı beklediğiniz bir pozisyon var. Basın toplantısında çünkü hakemlerle ilgili açıklama yapmıştınız. Neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, biz hakem arkadaşlarımızla e, şeyimiz yok. Bir derdimiz, bir sıkıntımız yok ama yönetimleriyle var. Yani e, geçen buradaki son maçta da yine böyle bir e, şey oldu. Yönetimle ilgili bir konu oldu. Onu da ben söyledim ve oradan da e, işte ceza şey, P F K'ya sevk ettiler. Yani biz doğruları söylemeye çalışıyoruz. Orada bizim ne hakemle işimiz var ne bir şey. Yani kötü yönetim olabilir. Biz de eleştirebiliriz yani, bunda doğal bir şey yani. Ama hata yapınca mecbur söylüyorsun yani, dayanamıyorsun. Takımın canı yanıyor, oyuncuların canı yanıyor, yönetimin canı yanıyor, taraftarın canı yanıyor. Yani haksız bir şey olduğu zaman bunu da söyleyeceksiniz tabii ki, bu gayet doğal bir şey. Ne bir küfür ediyoruz, ne hakeme başka bir şey yapıyoruz. Yani yaptığımız bu. Bir tanesi çıksın söylesin bana, Rıza Hoca bize şunu yaptı, bunu yaptı desin. Diyemezler yani. Ama biz hatalarını söylüyoruz. Bu hakem arkadaşımızın da öyle. İlk penaltıyı verdi. yüzde yüz penaltı. Bana göre sonuncu adamdı gördüğüm kadarıyla. Kırmızı kart göstermesi gerekiyordu. E, tamam verdin ama ikincisi var. Onu niye vermiyorsun yani? Niye korkuyorsun? Onu da vereceksin yani. Eğer e, böyle yürekli bir hakemsen vereceksin onu. Bizim söylediğimiz bunlar yani. Biz hiçbir hakemle e, hatasıyla maç kazanmadık hiçbir zaman. Ama hakem hatalarıyla ben çok maç kaybettim. Bir tek burada değil, her yerde. Ama hiçbir zaman da e, gıkımız çıkmadı. Aslında hatta e, Deniz Çoban hocamızı da hakemliği bırakıyordu. Hocam bırakma, yapma diye biz göndermeye çalıştık. E, bizi ceza veriyorlar. P F K'ya sevk ediyorlar. Yani bizim yaptığımız şey sadece yanlışları söylemek. Ne onur kırıcı bir şey yapıyoruz ne bir şey. Kötü yönettiyse kötü diyoruz yani. Bu ne, bizim takım kötü oynadığı zaman nasıl oyunculara kötü diyorlar. Yok antrenör suçlu diyorlar, bir sürü şey. Herkes bir şey söylüyor. Yani yapacak bir şey yok. Yani biz bizim şimdi biliyorsunuz yani artık bu çok yoğun tempoda maç yapıyoruz. Biz yedi günde üç tane maç oynadık yani.
Bugün yorgunluğu hissetti mi takım sizce?
Tabii ki sonlara doğru hissediyor. Zaten çıkardık arkadaşlarımız. O yorgun olanları çıkardık. Hangi birini çıkaracaksın? Çoğu yorgun zaten. E çünkü oynadığımız maçlarda sıradan maçlar değiller. Yani Avrupa Kupa maçları ve lig maçı oynuyorsunuz deplasmanda. Ve geliyorsunuz iki gün sonra maç oynuyorsunuz Galatasaray'la. Yani biz pazartesi de bu yapma şansı yok federasyonun. Çünkü milli maçlar var. Herkes milli takıma gidiyor. Öyle bir şanssızlık yaşadık. Ama yine de ben e, takımın son yarım saat özellikle oyunundan çok memnunum. E, giren arkadaşlarımız olsun e, ve pozisyon olsun. Çok pozisyonlar da bulduk. Gol de bulduk.
Ama şanssızlık yaşadık yani penaltıyı kaçırarak. Belki o penaltıyı atabilseydik her şey değişebilirdi yani.
Hocam çok kısa, maçın son bölümünde uzatmalarda teknik ekibiniz saati gösterdi dördüncü hakeme. Ee, eksik oynandığı konusunda mı orada bir tepkiniz vardı?
Orada zaten var. Yani kaleci zaten Okan bir saat şeyi kullanıyor. Ya biz bağırıyoruz hocam oynat başlat diye. Ne bileyim öbür tarafta yatıyor arkadaş, kim yatıyorsa işte faul oluyor, bir şey oluyor, geciktiriyor. Ya bir kere e, kaleci yattı. En az üç dört dakika oradan geçti zaten. Geldi tedavi oldu, şey oldu. Ya toplam altı dakika tutuyor. O tedavilere rağmen. Ondan sonra değişiklikler oldu. Bin tane değişiklik oldu. Herkes değiştirdi. Yani altı dakika nasıl tutuyorsun yani? Ha oyun durmasa tut tamam deriz ama yani bizim şeyimiz oydu. Yani bizim ya yardımcım da saat tuttu. Çok az oynattı. Onu söyledik yani, başka bir şey söylemedik. Yani yoksa bizim ne bir hakemle işimiz olur ne başka bir şeyle işimiz olur. Zaten Sivas hakemler için bence cennet yani. Kimse bir şey demiyor. Rahatça gidiyor. Eleştiren yok, bir şey yapan yok. Bari doğru şekilde yönetsinler yani. Başka bir şey istediğimiz yok.
Peki hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim ya.
Çok sağ olun.